Kartal'da ayrılık rüzgarı. Ben Beşiktaş'ta mesela kaç aydır hoca arıyor. Aboubakar, Chamberlain, Rebic yolları ayırmak istiyor Beşiktaş bu isimlerle. Ghezzal veda etti bu arada, kontratı bitti. Beşiktaş Norveçli teknik adamı gündemine aldı. İngiliz basınında Beşiktaş Ole Gunnar Solskjaer'in gelecek sezon Türkiye'de Jose Mourinho'ya meydan okumasını istiyor yorumu yapın. Yani bu kadar uzun zamandır bence hala bir at koyamama durumu var mı Beşiktaş'ta? Yani biz çünkü sürekli hoca konuşuyoruz Beşiktaş'ta.
Şimdi United'dan sonra Solskjaer takım çalıştırdı mı?
Molde'yi çalıştırdı diye biliyorum.
Molde'yi çalıştırdı.
Bir bakayım. United'dan sonra çalışmamış. Pardon, Molde'den United'a gitti.
İşte onun merak ettim.
United'dan sonra
Ya United'dan sonra kenarda duran, seyreden, ne yapılıyor, ne yapılıyor diye ve kendini bence biraz daha bekleyerek nadasa almış bir hoca gibi düşünelim.
U E F A'nın maç analisti.
İsim doğru bir isimdir bence. Doğru bir isim. United öyle kritik bir dönemde kulübü teslim etti ve arkasında da durdu ki hani başlangıcı başarılı gibi gidiyordu. Sonra Ferguson bile fena değil demişti.
Acaba mı dedirtti yani.
Ve so, evet, Ferguson bile o tamam tamam demişti. Sonra birdenbire başka bir şey oldu. Kuzey ülkelerinin teknik direktörlerinin biraz kapalı kutu olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi Beşiktaşlar diyor ki siz Mourinho'yu söylediniz. Mourinho Fenerbahçe'ye gitti.
Hı.
Onun ayarında bir teknik adam getirin. Gidin mesela kulübü getirin diyor.
Bunu diyecek zaten. Bu niye diyecek biliyor musunuz? Mourinho ile görüşmeye oturdunuz. Demek ki Mourinho'yu getirebilecek ekonomik güce, kapasiteye sahibiz dediniz. Hani boşta iyi hocalar da var. Bence kapılarını çalıyorlardır.
Hep sana çıkıyor yollar diye.
Hı.
Sergen Yalçın'a çıkıyor yollar.
Vallahi Sergen Hoca şöyle görünüyor dışarıdan.
Ali Rıza, Sergen Yalçın.
Biz herkesin kapısını çalarız. Olmazsa nasıl olsa Sergen Hoca gibi bir fenomenimiz cebimizde hazır. Taraftarın da çok fazla itiraz etmeyeceği. En azından bir yerlere kadar gidelim gidelim kapıyı.
Sergen Yalçın'ı getirdiniz. Niye bu kadar teknik adam ismi çıktı? Niye bu kadar bu zaman aldı? Niye bu kadar oyalandınız da Sergen Yalçın'ı daha erken getirmediniz eleştirisi gelmez?
Süper. Bana
Teknik direktör arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta, kadrodaki yabancı oyuncuların fazlalığı da dikkat çekiyor. Sözleşmesi biten Rachid Ghezzal ve kiralık dönemini tamamlayan Joe Worrall'la yollarını ayıran siyah beyazlıların on yedi yabancısı daha bulunuyor. Süper Lig'de kulüpler, önümüzdeki sezon listelerine on iki yabancı futbolcu yazabilecek. Bu nedenle en az beş yabancıyla yolların ayrılması gerekiyor. Yapılacak yeni transferler de hesaba katılırsa, bu sayının ona çıkma ihtimali yüksek. Kartal'da, kiralıktan dönecek olan Rosier, Onana, Montero ve Hasic'in yanı sıra Aboubakar, Amartey ve Rebic, önümüzdeki sezonun kadrosunda düşünülmüyor. Yönetim, öncelikle bu futbolcularla yolları ayırmanın hesaplarını yapıyor. Teklif gelen oyuncuya, bonservis konusunda kolaylık gösterilecek. Hatta Rebic, Hasic, Montero ve Amartey gibi bazı isimlerin karşılıklı anlaşmayla bedelsiz gönderilmesi bile planlanıyor. Rosier, Onana ve Aboubakar'ın ise makul bir ücretle satılması düşünülüyor. Forvet'te, Aboubakar ile yollarını ayırmak isteyen ve Cenk Tosun ile de henüz yeni anlaşma sağlayamayan siyah beyazlılarda takviye yapılacak bölgelerden birisi de hücum hattı olacak.
Bu konuda çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Beşiktaş ile ilgili Rusya'dan flash bir iddia geldi. Rus basınında yer alan habere göre siyah beyazlılar, Rubin Kazan forması giyen golcü futbolcu Mirlind Daku'ya transfer teklifi yaptı. Haberde iki kulübün görüşmelerini sürdürdüğü belirtilirken, Rus ekibinin, Arnavutluk ile Euro iki bin yirmi dörtte mücadele edecek yirmi altı yaşındaki yıldız oyuncunun değerinin artıracağına inandığı ve transferi turnuva sonrasına bırakmak istediği aktarıldı. Geride kalan sezonda otuz üç maçta sahaya çıkan Daku, bu karşılaşmalarda on gol ve dört asistlik performans sergiledi. Kariyerinde iki yüz otuz iki maçta forma giyen ve yüz dokuz gol, yirmi bir asist üreten futbolcunun güncel piyasa değeri ise bir nokta beş milyon euro. Öte yandan, Futbol Genel Koordinatörü Samet Aybaba'nın raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını yürüten yönetime, menajerlerden de oyuncu önerileri geliyor. Son olarak iletilen isim, A B D M L S Ligi ekiplerinden Toronto forması giyen Federico Bernardeschi oldu. yirmi dokuz yaşındaki İtalyan oyuncu, hem sol kanat hem de sağ açığın yanında on numarada da başarılı bir şekilde görev yapabiliyor. Siyah beyazlılar, Bernardeschi'nin transferi için Toronto ile görüşmelere başladı. Yönetimin öncelikle oyuncuyu kiralamak istediği öğrenildi. Yeni sezonda Avrupa Ligi ve Süper Lig için güçlü bir kadro kurmak isteyen Kara Kartal'dan sürpriz bir hamle geldi. Yönetimin, Yunan ekibi P A O K'un Bulgar futbolcusu Kiril Despodov'u gündemine aldığı belirtildi. Beşiktaş'ın kısa süre içerisinde Yunan ekibi ile yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu için görüşmelere başlayacağı da gelen bilgiler arasında. Yunan ekibinde bu sezon elli sekiz maçta sahaya çıkan Despodov, söz konusu karşılaşmalarda on yedi gol ve on beş asist üretti. Yıldız futbolcunun kulübü ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Beşiktaş'ta beklenen ayrılık resmen gerçekleşti. İki sezondur yaşadığı sakatlıklar nedeniyle uzun süre arkadaşlarından ayrı kalan ve sözleşmesi sona eren Cezayirli Yıldız Rachid Ghezzal ile yollar ayrıldı. Tecrübeli futbolcu da siyah beyazlılara sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile veda etti. Ghezzal, siyah beyazlı forma ile yüz yirmi üç maça çıkarken bu karşılaşmalarda on yedi gol ve otuz üç asistlik performans ortaya koydu. Rachid Ghezzal açıklamasında, dört yıla sığan harika anlardan sonra veda etmek her zaman zordur, hem mucizevi hem zor anlardan sonra. Teşekkür etmekten başka söylenecek bir şey yok. Beraber oynadığım tüm takım arkadaşlarıma ve teknik ekiplere, saha içinde bu anları benimle paylaştıkları için çok teşekkür ederim. Bana ve aileme, her gün yardımcı olan perde arkasındaki tüm çalışanlara da çok teşekkür ederim. Son olarak da sevgili Beşiktaş taraftarları, sizlere de sonsuz sevginiz ve desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Futbola ve bu kulübe olan tutkunuz, benim için unutulmaz bir hatıra olarak kalacaktır. Tekrar yollarımızın kesişeceğinden eminim, ifadelerine yer verdi. Beşiktaş Kulübü de, Rachid Ghezzal için veda videosu yayımladı ve her şey seninle güzeldi denildi.
Kötü geçen bu sezonda, attığı goller ve oynadığı futbol ile Avrupa ekiplerinin radarına giren genç yetenek Semih Kılıçsoy için Bundesliga ekibi Stuttgart'ta teklif verdi. Alman kulübünün milli futbolcu için devreye girdiği fakat Beşiktaş yönetiminin bu teklife yeni şartlar sunduğu belirtildi. Avrupa'da birçok kulübün transfer gündeminde yer alan Semih için geçtiğimiz günlerde İngiltere'den de on beş milyon euroluk teklif geldiği iddia edilmişti. Kara Kartal bu teklifi düşük olduğu gerekçesiyle geri çevirmişti. Gelen bilgilere göre Stuttgart'ın scout ekibi Semih Kılıçsoy'un son dört maçını yakından izledi. Alman ekibinin Beşiktaş'a Semih Kılıçsoy için bonuslarla birlikte yirmi milyon euro civarında bir teklif sunduğu öğrenildi. Beşiktaş yönetiminin bu teklife sıcak baktığı ve bu rakamın biraz daha yükseltilmesi, sonraki satıştan da pay verilmesi şartının sözleşmeye yazılmasını istediği gelen bilgiler arasında. Önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde mücadele edecek olan siyah beyazlılar, güçlü bir kadro kurmak adına transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Beşiktaş'ın bu sezon Bundesliga ikiye düşen Köln'ün Avusturyalı orta saha oyuncusu Dejan Ljubicic ile ilgilendiği belirtildi. Oyuncunun durumunu yakından takip eden siyah beyazlıların kısa süre içerisinde yirmi altı yaşındaki yıldız için harekete geçeceği de gelen bilgiler arasında. Alman kulübü ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan tecrübeli orta sahanın alt ligde forma giymek istememesi nedeniyle takımdan ayrılmak istediği aktarıldı. Bu sezon yirmi yedi maçta forma giyen yıldız isim, söz konusu karşılaşmalarda gol atamazken iki asistlik katkıda bulundu. altı, sekiz ve on numaralı pozisyonlarda görev yapabilen tecrübeli oyuncu, mücadeleci yapısıyla ön plana çıkıyor.